Denen titanyumu da kesip de slide, çok ince kesitler alabilen tekniği geliştikten sonra bu tip preparatlar 80'lerin ortasından sonra elde edilebildi. Tarifi de Brånemark ve arkadaşları tarafından yapılan tarifi de Brånemark dediğim gibi bu fenomeni ilk keşfeden, tesadüfen keşfeden kişi İsveçli Brånemark. Onun yaptığı tarif yaşayan kemik ile titanyum implant arasında ışık mikroskobu düzeyinde gözlenen, yani yüz büyütmede ışık mikroskobu düzeyinde gözlenen temas. Şimdi bu fenomeni tesadüfen 1955 senesinde, Sinancığım ben çok kısa bir giriş yapıyorum, sonra Sinan Orasan arkadaşımız geldi, onunla radyolojiyle devam edeceğiz. 1955'te tesadüfen fark ediyor. Nasıl yapıyor, nasıl oluyor bu tesadüf? Brånemark o yıllarda bir üniversite öğrencisi, bitirme tezini hazırlıyor ve biyolojiyle çok ilgili. Damarların iyileşmesini, kan dolaşımında kesilen, zarara uğrayan damarların iyileşmesini incelemek istiyor. Anjiyolojiyle ilgileniyor. Ve şöyle bir şey düşünüyor. Bunu in vitro ortamda gözlemek çok zor.